Selamlar, Yolcu 4761 kanalına yeniden hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Bilal. Bugün sizlerle beraber kimyada karışımları parçalayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, karışımların özellikleriyle başlayalım. Karışımların özelliklerinde birincisi saf madde değildirler. Fiziksel yolla elde edilirler. Belirli bir formülleri yoktur. Yoğunlukları, erime noktaları ve kaynama noktaları sabit değildir. Şimdi karışımlar homojen karışım ve heterojen karışım olmak üzere ikiye ayrılır. Önce homojen karışımlara bakalım. Homojen karışımların diğer bir adı çözeltidir. Hava, soda, tuzlu su vesaire vesaire diye bir dünya örnek verebiliriz biz buna. Çözelti derişimlerine bakalım hemen. Çözelti derişimleri kütlece yüzde derişim, hacimce yüzde derişim, ppm ve ppb. Şimdi kütlece yüzde derişim çözünenin kütlesi bölü çözeltinin kütlesi çarpı 100. Hacimce yüzde derişimde kütlece yüzde derişimin aynısı. Sadece burada kütlelere değil çözünenin hacmi bölü çözeltinin hacmi çarpı 100 yapıyoruz. Yani baktığınız zaman hepsi aynı aslında. PPM'de de çözünenin kütlesi bölü çözeltinin kütlesi çarpı 10 üzeri 6. PPB'de aynısının çarpı 10 üzeri 9 hali. Koligatif özelliklerde derişime bağlı özelliklerdir. Kaynama noktası yükselmesi, donma noktası düşmesi ve ozmoz. Bunlar daha çok AYT konular arkadaşlar. Yani oralarda daha detaylı inceleniyor, daha detaylı bakılıyor. Şimdi çözelti içerdiği madde miktarına göre doymuş, doymamış ve aşırı doymuş olarak sınıflandırılabilir. Ya da çözücü çözünen miktarına göre derişik ve seyreltik olarak sınıflandırılabilir. Ya da elektrik iletkenliğine göre elektrolit ya da elektrolit olmayan olarak sınıflandırılabilir. Şimdi çözünme olayında oluşan etkileşimlere bakalım. Çözünme olayındaki etkileşimlerde çözücü polar, çözünen polarsa dipol dipol olabilir. Hidrojen bağı olabilir. Çözücü polar, çözünen iyonsa iyon dipol olabilir. Çözücü apolar, çözünen de apolarsa London kuvvetleri oluşur. Çözücü apolar, çözünen iyonsa iyon indüklenmiş dipol olur. Bir de son olarak hidratasyon ve solvatasyon olayına bakalım. Hidratasyon olayında çözünme su ile gerçekleşir. Yani burada çözen madde sudur. Solvatasyonda da çözme olayında su dışındaki herhangi bir sıvıdır arkadaşlar. Homojeni bitirdik. Şimdi hemen heterojen karışımlara bakalım. Heterojen karışımlarda bilmemiz gereken en önemli şey burada yazmış olduğum dağıtan ve dağılan çeşidine göre sınıflandıracağız burada. Dağıtan sıvı, dağılan katı ise süspansiyon. Yani burada baktığımız gibi kumlu su, kum su karışımı mesela. Ama dağıtan sıvı, dağılan sıvı ise emülsiyon oluyor bu arkadaşlar. Yağ su. Dağıtan gaz, dağılan katı ya da sıvı ise aerosol oluyor. Duman, sis, bulut vesaire, buna bir sürü örnek verebiliriz. Dağıtan sıvı, dağılan katı ise bu da kolloid oluyor. Kan, boya vesaire diye bunun da örneğini arttırabiliriz arkadaşlar. Buraya çok önemli bir not düşmüşüm. Çok önemli dediğimde hani bilmenize fayda var. Sıvı katı karışımlarını tanecik boyutuna göre tanecik boyutu 10 üzeri eksi 9'dan küçükse çözelti oluyor. 10 üzeri eksi 9 ile 10 üzeri eksi 6 ile arasındaysa kolloid oluyor. 10 üzeri eksi 6 milimetreden de büyükse süspansiyon oluyor arkadaşlar. Yani burada dediğim gibi bilmenizde fayda var. Ne olur ne olmaz.
Şimdi son olarak adi karışıma bakalım. Adi karışımda dağıtanı ve dağılanı belli olmayan karışımlardır. Yani mesela toprak, salata, pirinç. Hani bu pilavlık pirinç değil arkadaşlar. Hani bu katılardaki pirinç. Hani yanlış anlaşılmasın. Şimdi çözünürlüğe bakalım. Çözünürlük belli bir sıcaklıktaki 100 ml çözücü içerisinde çözünebilen madde miktarının gram cinsinden değeri diye tanımlamışız. Ya arkadaşlar işte çözünürlük hani bir şeyin içine atıyorsun, orada çözünme miktarına göre gram cinsinden değeri arkadaşlar. Şimdi hemen çözünürlüğe etki eden faktörlere bakalım. Çözünürlüğe etki eden faktörler de bir sıcaklık. Sıcaklık katı ve sıvıyı olan orantı olarak arttırırken gazları da ters orantılı şekilde düşürür arkadaşlar. Yani sıcaklık arttıkça katı ve sıvının çözünürlüğü artarken gazın çözünürlüğü düşer. Basınca baktığımız zaman basınç sadece gazları etkiliyor arkadaşlar. Şimdi basınç arttığı zaman gazın çözünürlüğü artar. Katı ve sıvı etkilemediği için katı ve sıvıda bir değişiklik gerçekleşmez. Ortak iyona bakacak olursak ortak iyonda çözünürlüğü azaltır arkadaşlar. Yani mesela birinde de NO3 eksi varsa öbüründe de NO3 eksi varsa çözünürlüğü azaltıyoruz arkadaşlar. Yani azaltıyor arkadaşlar. Madde cinsi de benzer benzeri çözer arkadaşlar. Bunu zaten her yerde duymuşsunuzdur. Hani yoldan sınava hazırlanan 5 kişi çevirsek hepsi biliyordur. Yani benzer benzeri çözer der. Şimdi HCl polar bir madde, su da polar bir madde. Burada çok çözünme gerçekleşir. Yani burada tamamen çözünebilir. Ama hani mesela bu da karbondioksit daha polar bir madde, su polar bir madde. Burada çözünme olur ama çok az olur. Mesela burası %100, %90 olayında çözünürken burası %30, %40, %50 gibi çözünme olur. Şimdi hemen daha sınavda en çok TYT kısmında en çok çıkan kısma gelelim. Karışımların ayrıştırılması. Karışımların ayrıştırılması 4 ana başlıkta inceleniyor arkadaşlar. Şimdi tanecik boyutuyla ayırmaya başlayalım. Tanecik boyutuyla ayırma da 4 tane başlıkla inceleniyor. Bir ayıklama. Tanecik boyutları, şekilleri ve benzeri özellikleri farklı olan maddelerin oluşturduğu heterojen katı katı karışımların ayırma işlemi. Yani pirinç, fasulye, toz şeker karışımı. Mesela sen pirinç, fasulye ve toz şekeri, önce pirinci sonra fasulyeyi falan ayırıp elinle ayıklaya ayıklaya ayırabilirsin. Şimdi elemeye geçelim. Eleme katı katı heterojen karışımların elek adı verilen alet yardımıyla ayırma. Çakıl taşı ve ince kum karışımı yazmışım. Hani mesela bir eleğe koyarsan ince kum çok küçük taneciklere sahip olduğu için o elekten geçerken çakıl taşı geçmez. Böylece ayırmış olursun. Süzmeye bakacak olursak süzme katının sıvı ya da gaz içinde dağılmasıyla oluşan heterojen karışımları süzgeç ya da filtre yardımıyla ayırma işlemi. Hani kumlu sudan suyun süzülmesi gibi. Hani filtreye ya da süzgece koyduğun zaman kum yukarıda kalırken su o süzgeçten geçiyor yani. Öyle. Diyalizde kolloid karışımları gözenekli zarlardan geçinerek yapılan ayırma işlemidir. Kanın diyaliz makinesiyle temizlenmesi örneğini verebiliriz.
Şimdi ikinci ana başlığa geçelim. Kaynama noktası ile ayrımı. Basit damıtma ve ayrımsal damıtma olarak ikiye ayrılır. Basit damıtma katı katı sıvı homojen karışımların kaynama noktası yardımıyla kullanılarak ayrılması. Yani kaynama noktaları burada farklı olacak. Onu ayıracaksın. Ama katı ve sıvı olacak burada. Basit damıtma ile ayrımsal damıtma arasındaki fark, ayrımsal damıtma sıvı sıvı iken basit damıtmada katı sıvı. Mesela burada tuzlu su olayını ayırıyorsun. Burada alkol su karışımını ayırıyorsun diye hemen bu başlığı da bitirelim. Arka sayfaya gelelim. Arka sayfada yoğunluk farkından yararlanma başlığı var. Burada 5 ana başlıkta inceliyoruz. Birincisi ayırma hunisi. Ayırma hunisi sıvı sıvı karışımların ayrılma işlemidir. Yani zeytinyağı su karışımını ayırma örneğini vermişim. Mesela zeytinyağının şeyi daha yukarıda kalıyor falan filan işte. Çöktürme iki çözelti birbirine karıştırıldığında çözeltideki iyonların birbiriyle tepkime vererek suda çözünmeyen katı oluşturma işlemidir. İçme suyunun demirden uzaklaştırılması örneğini vermişim. Aktarma dekantasyon çöktürme işleminden sonra üstte kalan sıvının buharlandırılmadan başka bir kaba alınma işlemidir. Zeytinyağının posasından alınması örneğini vermişiz burada. Yüzdürme yani flotasyon, yoğunluğu sıvıdan küçük olan taneciklerin sıvının üzerinde yüzdürülerek uzaklaştırılması işlemidir. Yani bakır, kurşun ve çinko cevherlerinin ayrılması örneğini vermişiz burada da. Santrifüjleme var. Burada da askıda kalan katı taneciklerin merkez kaç kuvveti yardımıyla dibe çöktürülmesi işlemidir. Yani bu örnek olarak kan sayı. Yani böyle kanı böyle bir kaba koyuyorlar da böyle santrifüj ederken böyle diye dönüyor ya, işte o işte arkadaşlar. Yani o yardımıyla bir ayrışma olayı gerçekleşiyor falan filan işte. Son ana başlığımıza gelelim ve videoyu bitirelim arkadaşlar. Çözünürlük farkından yararlanma. Bu da 4 ana başlıktan inceleniyor. Birincisi kristallendirme. Sıcaklığın değişmesiyle çözünürlüğü azalan katı maddenin çöktürülmesi işlemidir. Yani tuzlu sudaki tuzun çöktürülmesi örneğini vermişiz. Buraya bir de not düşmüşüm. Çözeltide birden fazla katı çözülmüş ise ayrımsal kristallendirme denir bu olaya. Özütleme katı veya sıvı bir karışımın ilave edilen çözücü yardımıyla karışmış olduğu ortamdan ayrılması işlemidir demişim. Örnek şeker pancarından şeker eldesi olarak örnek vermişim. Diğer bir başlığa geçelim. Absorpsiyon, katı veya sıvı parçacıkların bir katı yüzeyine bağlanmasıyla yapılan ayırma işlemidir. Yani gaz maskelerindeki aktif karbonun zararlı maddeleri tutması örneğini vermişim burada da. Şimdi son başlığımıza gelelim. Bu çok fazla çıkan bir şey değil. Hani ben de konuyu anlatırken duydum açıkçası. Hani onu da yazmak istedim. Hani bilmekte fayda var. ÖSYM'nin sağ solu belli olmuyor sonuçta. İyon değiştirici reçine. Suda istenmeyen iyonların reçine yardımıyla başka iyonlarla değiştirme işlemi, yer değiştirme işlemidir. Suyun sertliğinin giderilmesi örneğini vermişim. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, nokta virgül dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Bu bizi çok mutlu eder. Anlatmadığımız konu, anlatmamızı istediğiniz konu varsa yorumlarda belirtmenizi rica ederim. Eksik olan bir yer varsa da yorumlarda belirtin arkadaşlar. Sürçülisan ettiysem affola. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.